Siz çıkın. Sultanım. Gizlice nikah kıydınız, tamam. Bunu herkesten saklayabiliriz. Ama burada kalman tehlikeli. Düşündüm, taşındım. En münasibi kendi çiftliğinde yaşama bir duyan olursa kendi kararın olduğunu söyleriz. Siz nasıl münasip görürseniz sultan. Evladımı emniyet içinde büyütebileceğim her yere razıyım. Doğuma kadar çiftliğinde kalırsın. Sonra çocuğu saraya aldırırız. Sanki bir cariye doğum yapmış gibi ilan ederiz. Evlatıma başkasına annelik yapacak. Aklıma gelen tek çare bu. İnan bana en doğru olan bu aslanım. Ben icap eden hazırlıkları yaparım. Hatunlardan birini de gebe diye ilan ederiz. Buna lüzum yok validem. Evladımın bir anası var zaten. O da burada benimle kalacak. Bir Nisa. Validemizin hakkı var şehzade. Mühim olan sizin emniyetiniz. Nasıl nikahımızı gizlice kıydıysak... ...evladımı da gizlice alırım kucağıma. Saraydan ayrılmam mümkün değil Nisa. Seni bir daha kaybetmeyi göze alamam. Hele şimdi asla. İlla buradan ayrılmasına lüzum yok. Doğuma kadar bir şekilde saklarız. Vakti gelince zaten herkes öğrenecek validem. O vakte kadar gizleyin kafi. Nisa'ya bir zarar gelsin istemem. Sıhhati için de her türlü tedbir alınsın. Şehzadem. Kararım katidir. Ben seninle yeniden doğdum, Nisa. Eğer göçüp gideceksem de seninle olsun isterim. yeah <laughs>